Yedinci Şua Ayetül Kübra. Mühim bir ihtar ve bir ifade-i meram. Bu ehemmiyetli risalenin herkes her bir meselesini anlamaz. Fakat hissesiz de kalmaz. Büyük bir bahçeye giren bir kimsenin, o bahçenin bütün meyvelerine elleri yetişmez. Fakat eline girdiği miktar yeter. O bahçe yalnız onun için değil, belki elleri uzun olanların hisseleri de var. Bu risalenin fehmini işgal eden beş sebep var. Birincisi, ben kendi müşahedatımı kendi fehmime göre ve kendim için yazdım. Sair kitaplar gibi başkalarının fehmine ve telakkisine göre yazmadım. İkincisi, İsmi Azam cilvesiyle tevhid-i hakiki azami bir surette yazıldığından, meseleleri hem gayet geniş, hem gayet derin ve bazen çok uzun olduğundan herkes birden ihata edemez. Üçüncüsü, her bir mesele büyük ve uzun bir hakikat olması sebebiyle hakikati parçalamamak için bazen bir sayfa veya bir yaprak bir tek cümle olur. Bir tek delil hükmünde çok mukaddimat bulunur. Dördüncüsü, ekser meselelerinin her birisinin pek çok delilleri ve hüccetleri bulunduğundan bazen on, bazen yirmi delili bir tek bürhan yapmak cihetiyle mesele uzunlaşır, kısa fehimler kavramaz. Beşincisi, ben Ramazan'ın feyziyle bu risalenin nurlarına mazhar olmaklığımla beraber birkaç cihette halim perişan ve birkaç hastalıkla vücudum sarsıldığı bir zamanda acele yazılıp birinci müsvedde ile iktifa edildi. Hem yazdığım vakit irade ve ihtiyarımla olmadığını hissettiğimden, kendi fikrimle tanzim veya ıslah etmeyi muvafık görmediğim için bir parça fehmi işgal edecek bir vaziyet aldı. Hem Arabi fıkralar içine çok girdi. Hatta birinci makam baştan başa Arabi olduğundan içinden çıkarıldı, müstakil yazıldı. Medarı kusur ve işgal olan bu beş sebeple beraber bu risalenin öyle bir ehemmiyeti var ki İmam-ı Ali radıyallahu anh keramat-ı gaybiyesinde bu risaleye Ayet-i Kübra ve Asay-ı Musa namlarını vermiş. Risaleinur'un risaleleri içinde buna hususi bakıp nazarı dikkati celbetmiş. Evet, İmam-ı Ali'nin radıyallahu anh Ayet-ül Kübra hakkında verdiği haberi tam tamına Denizli hadisesi tasdik etti. Çünkü bu risalenin gizli tabı hapsimize bir vesile oldu.
Ve onun kutsi ve çok kuvvetli hakikatinin galebesi, beraat ve necatımıza ehemmiyetli bir sebep oldu. Ve İmam Ali'nin radıyallahu anh kerameti gaybiyesini gözlere de gösterdi ve hakkımızdaki ve bil ayetil kübra eminni minel fecet duasının kabulünü ispat etti. El Ayetül Kübra'nın bir hakiki tefsiri olan bu Ayetül Kübra Risalesi, Hazreti İmam'ın radıyallahu anh tabirince Asay-ı Musa namında yedinci şua kitabıdır. Bu yedinci şua bir mukaddime ve iki makamdır. Mukaddimesi dört mesele-i mühimmeyi, birinci makamı Ayet-i Kübra'nın tefsirinden Arabi kısmını, ikinci makamı onun bürhanlarını ve tercümesini ve mealini beyan ederler. Bu gelen mukaddime lüzumundan fazla izah edilmekle beraber bir derece uzun olması ihtiyarsız olmuştur. Demek ihtiyaç var ki öyle yazdırıldı. Belki de bir kısım insanlar bu uzunu kısa görürler. SaidNursi. Mukaddime. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Bu ayet-i uzmanın sırrıyla insanın bu dünyaya gönderilmesinin hikmeti ve gayesi, Halık-ı kainatı tanımak ve ona iman edip ibadet etmektir. Ve o insanın vazife-i fıtratı ve fariza-i zimmeti marifetullah ve imanı billah'tır ve izan ve yakinle vücudunu ve vahdetini tasdik etmektir. Evet, fıtraten daimi bir hayat ve ebedi yaşamak isteyen ve hadsiz emelleri ve nihayetsiz elemleri bulunan biçare insana, elbette o hayat-ı ebediyenin üssül esası ve anahtarı olan imanı billah ve marifetullah ve vesilelerinden başka olan şeyler ve kemalatlar, o insana nispeten aşağıdır. Belki çoğunun kıymetleri yoktur. Risaleinur'da bu hakikat kuvvetli bürhanlarla ispat edildiğinden, bu hakikati Risaleinur'a havale ederek yalnız o yakini imaniyi bu asırda sarsan ve tereddüt veren iki vartayı dört mesele içinde beyan ederiz. Birinci vartadan çare-i necat iki meseledir. Birinci mesele, otuz birinci mektubun on üçüncü lemasında tafsilen ispat edildiği gibi, umumi meselelerde ispata karşı nefyin kıymeti yoktur ve kuvveti pek azdır. Mesela Ramazan-ı Şerif'in başında hilali görmek hususunda iki ami şahit hilali ispat etseler ve binlerle eşraf ve alimler görmedik deyip nefyetseler, onların nefileri kıymetsiz ve kuvvetsizdir. Çünkü ispatta birbirine kuvvet verir, birbirine tesanüt ve icma var. Nefide ise bir olsa, bin olsa farkları yoktur. Herkes kendi başına kalır, infiradi olur. Çünkü ispat eden harice bakar ve nefsül emre göre hükmeder. Mesela, misalimizde olduğu gibi biri dese, gökte ay vardır, diğer arkadaşı parmağını oraya basar, ikisi birleşip kuvvetleşirler. Nefi ve inkardaysa nefsül emre bakmaz ve bakamaz. Çünkü hususi olmayan ve has bir yere bakmayan bir nefi ispat edilmez. Meşhur bir düsturdur. Mesela bir şeyi dünyada var diye ben ispat etsem, sen de dünyada yok desen, benim bir işaretimle kolayca ispat edilebilen o şeyin sen nefyini yani ademini ispat etmek için bütün dünyayı aramak ve taramak ve göstermek, belki geçmiş zamanların her tarafını dahi görmek lazım geliyor. Sonra yoktur, vuku bulmamıştır diyebilirsin. Madem nefi ve inkar edenler nefsül emre bakmazlar, belki kendi nefislerine ve akıllarına ve gözlerine bakıp hükmediyorlar, elbette birbirine kuvvet veremezler ve zahir olmazlar. Çünkü görmeye ve bilmeye mani olan perdeler, sebepler ayrı ayrıdırlar. Herkes ben görmüyorum, benim yanımda ve itikadımda yoktur diyebilir. Yoksa vakide yoktur diyemez. Eğer dese, hususan umum kainata bakan iman meselelerinde dünya kadar büyük bir yalan olur ki doğru diyemez ve doğrultulmaz. Elhasıl, ispatta netice birdir, vahittir, tesanüt olur. Nefide ise bir değildir, müteaddittir. Ya yanımda ve nazarımda veya itikadımda gibi kayıtların herkese göre taaddüdüyle neticeler dahi taaddüd eder, daha tesanüt olmaz. İşte bu hakikat noktasında imana karşı gelen kafirlerin ve münkirlerin kesretinin ve zahiren çokluğunun kıymeti yoktur. Ve müminin yakinine ve imanına hiç tereddüt vermemek lazımken, bu asırda Avrupa feylesoflarının nefi ve inkarları Bir kısım bedbaht meftunlarına tereddüt verip, yakinlerini izale ve saadet-i ebediyelerini mahvetmiş ve insandan her günde otuz bin adama isabet eden ölümü, mevt ve eceli bir terhis manasından çıkarıp idam-ı ebedi suretine çevirmiş. Kapısı kapanmayan kabir, daima idamını o münkire ihtar etmekle, lezzetli hayatını elim elemlerle zehirliyor. İşte iman ne kadar büyük bir nimet ve hayatın hayatı olduğunu anla. İkinci mesele, bir fennin veya bir sanatın medarı münakaşa olmuş bir meselesinde, o fennin ve o sanatın haricindeki adamlar ne kadar büyük ve alim ve sanatkar da olsalar, sözleri onda geçmez, hükümleri hüccet olmaz. O fennin icma-ı ulemasına dahil sayılmazlar. Mesela büyük bir mühendisin bir hastalığın keşfinde ve tedavisinde bir küçük tabip kadar hükmü geçmez. Ve bilhassa maddiyatta çok tevaggul eden ve gittikçe maneviyattan tebaut eden ve nura karşı gabileşen ve kabalaşan ve aklı gözüne inen en büyük bir feylesofun münkirane sözü maneviyatta nazara alınmaz ve kıymetsizdir. Acaba yerdeyken arş-ı azamı temaşa eden, harika bir dehayı kutsi sahibi olan ve doksan sene maneviyatta terakki edip çalışan ve hakaik-ı imaniyeyi ilmel yakin, aynel yakin, hatta hakkal yakin suretinde keşfeden Şeyh-i Geylani Kuddise Sirruhu gibi yüz binler ehli hakikatin ittifak ettikleri tevhidi ve kutsi ve manevi meselelerde maddiyatın en dağınık ve kesretin en cüz'i teferruatına dalan ve sersemleşen ve boğulan feylesofların sözleri kaç para eder ve inkarları ve itirazları gök gürültüsüne karşı sivrisineğin sesi gibi sönük olmaz mı? Hakaik-ı İslamiye'ye zıddiyet gösterip mübareze eden küfrün mahiyeti bir inkardır, bir cehildir, bir nefidir. Sureten ispat ve vücudi görülse de manası ademdir, nefidir. İmansa ilimdir, vücudidir, ispattır, hükümdür. Her bir menfi meselesi dahi bir müsbet hakikatin ünvanı ve perdesidir.
Eğer imana karşı mübareze eden ehli küfür gayet müşkülatla menfi itikatlarını kabulü adem ve tasdiki adem suretinde ispat ve kabul etmeye çalışsalar, o küfür bir cihette yanlış bir ilim ve hata bir hüküm sayılabilir. Yoksa irtikabı çok kolay olan yalnız ademi kabul ve inkar ve ademi tasdikse cehli mutlaktır, hükümsüzlüktür. Elhasıl itikadı küfriye iki kısımdır. Birisi hakaik-i İslamiye'ye bakmıyor. Kendine mahsus yanlış bir tasdik ve batıl bir itikat ve hata bir kabuldür ve zalim bir hükümdür. Bu kısım bahsimizden hariçtir. O bize karışmaz, biz de ona karışmayız. İkincisi, hakaik-i imaniyeye karşı çıkar, muaraza eder. Bu dahi iki kısımdır. Birisi ademi kabuldür. Yalnız ispatı tasdik etmemektir. Bu ise bir cehildir, bir hükümsüzlüktür ve kolaydır. Bu da bahsimizden hariçtir. İkincisi, kabulü ademdir. Kalben ademini tasdik etmektir. Bu kısımsa bir hükümdür, bir itikattır, bir iltizamdır. Hem iltizamı için nefyini ispat etmeye mecburdur. Nefi dahi iki kısımdır. Birisi, has bir mevkide ve hususi bir cihette yoktur der. Bu kısımsa ispat edilebilir. Bu kısımda bahsimizden hariçtir. İkinci kısımsa dünyaya ve kainata ve ahirete ve asırlara bakan imani ve kutsi ve am ve muhit olan meseleleri nefi ve inkar etmektir. Bu nefi ise birinci meselede beyan ettiğimiz gibi hiçbir cihetle ispat edilmez. Belki kainatı ihata edecek ve ahireti görecek ve hadsiz zamanın her tarafını temaşa edecek bir nazar lazımdır. Ta o gibi nefiler ispat edilebilsin. İkinci varta ve çare-i necat. Bu dahi iki meseledir. Birincisi, azamet ve kibriya ve nihayetsizlik noktasında ya gaflete veya masiyete veya maddiyata dalmak sebebiyle darlaşan akıllar, azametli meseleleri ihata edemediklerinden bir gururu ilmiyle inkara saparlar ve nefyederler. Evet, o manen sıkışmış ve kurumuş akıllarına ve bozulmuş ve maneviyatta ölmüş olan kalplerine çok geniş ve derin ve ihatalı olan imani meseleleri sığıştıramadıklarından kendilerini küfre ve dalalete atarlar, boğulurlar. Eğer dikkatle kendi küfürlerinin iç yüzüne ve dalaletlerinin mahiyetine bakabilseler, görecekler ki imanda bulunan makul ve layık ve lazım olan azamete karşı yüz derece muhal ve imkansızlık ve imtina o küfrün altında ve içindedir.
Risaleinur, yüzer mizan ve müvazenelerle bu hakikati iki kere iki dört eder derecesinde kat'i ispat etmiş. Mesela Cenab-ı Hakk'ın vücubu vücudunu ve ezeliyetini ve ihatalı sıfatlarını azametleri için kabul edemeyen adam, ya hadsiz mevcudata, belki nihayetsiz zerrelere o vücubu vücudu ve ezeliyeti ve uluhiyet sıfatlarını vermekle küfrünü itikad edebilir. Veyahut ahmak sofestailer gibi hem kendini hem kainatın vücudunu inkar ve nefyetmekle akıldan istifa etmelidir. İşte bunun gibi bütün hakaik-i imaniye ve İslamiye, kendilerinin şe'nleri ve muktezaları olan azamete istinad ederek, karşılarındaki küfrün dehşetli muhalatından ve vahşetli hurafatından ve zulmetli cehalatından kurtarıp, kemali izan ve teslimiyetle selim kalplerde ve müstakim akıllarda yerleşirler. Evet, ezan ve namaz gibi ekser şeair-i İslamiye'de kesretle Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber azamet ve kibriyasını her vakit ilanı hem el azametu izari vel kibriyâ'u ridâi hadis-i kutsi'nin fermanı hem Cevşenül Kebir münacatının seksen altıncı ukdesinde Ya men la mülke illa mülkeh, ya men la yuhsil ibadu senâeh, ya men la tasiful halâiku celâleh, ya men la tenâlul evhâmu kunheh, ya men la yudrikul ebsâru kemâleh, ya men la yebluğul efhâmu sıfâteh, ya men la yenâlul efkâru kibriyâeh, ya men la yuhsinul insânu nu'ûteh, ya men la yeruddul ibâdu qadâeh, ya men zahara fî kulli şeyin âyâtuh. Subhaneke ya la ilahe illa entel emanul eman, neccina minen nar diye olan gayet arifane münacat-ı Ahmediye'nin aleyhissalatu vesselam beyanı gösteriyor ki azamet ve kibriya lüzumlu bir perdedir.